O beyler dalga geçmeyin fabrikatörle bakayım.
Ne fabrikatörü be?
Este fabrikatörü be. <laughs>
Tenis oynarım. Japon, Japon yemeklerini seve, ne severim. Ulan acaba daha ne sallayayım ya?
Siz dalga geçin oğlum. Un Kapan'ın en meşhur plakçısı pazarlayacak benim şarkımı. Bugün yarın görürsünüz televizyonlarda.
İmza. Esmer bomba. Bomba.
Abi resmen kurudu.
Aa, iftira batsın be. Benim çiçeklerim daha tazeciktir be.
Kız Kokos, çiçekten bahsedeyim ki ben sana derim be. Kuruduk kaldın, evde kalmış kız kurusu.
Sen kendine bak be karadul. Yersin erkeklerin başını, aa kalırsın evde böyle yapayalnız.
Ay aptal aptal konuşma be. Ben yakında telli duvaklı gelin olacağım. Hem de zengin düğünü yapacağım. Beklerim artık düğünüme. Allah inşallah zengin bir herif okur şu ilanımı be.
Abi bizi verirse ben de Muharrem'imle evleneceğim. Ay ne zaman olur acaba?
Bekle kız bekle, olur belki. Düğününde sana gümüş baston takacağım iyisinden artık. Balayını da huzur evinde yaparsınız.
Bana bak, mıntıkama geldin, müşterilerimden otlanma. Haydi yürü başka kapıya.
Benim müşterim sağlam anam. Sen artık çiçek suyuyla çorba yaparsın akşama elinde kalanlarla.
Allah bırakasın be, yürü be. Haydi yürü, başka kapıya, başka. Çiçeklerim var, menekşelerim var, karanfillerim var.
Sevgili Sultan, hala aklım almaz. Hiç mi güvenmezsin bana? Sen varken başka bir kadına bakar mıyım ben? Bilmez misin? Sevdim mi pazara kadar değil, mezara kadar severim. Bilmez misin bu yürek kanatlandığından beri sultan sultan diye çarpar. Her şey bir yanlış anlamadan ibaret. Canavar! Gel buraya. Al bunu götür. Kimseye çaktırmadan Sultan ablana ver, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi.
Atla götüreyim sultanım. Bak manita koltuğu boş.
İstemez, yürürüm ben.
Götüreyim dediysem arazi parçasında mesafe kastetmek değildir kastım. Ayağını yerde keseyim. İnceden bulutlara çıkarayım derim güzelim.
Ferhat duymasın istersen avladığını. Yoksa kanat takıp gönderir seni o bulutlara.
Ferhat'ın hareminde cariye olacağına gel benim gönlümün tahtına otur. Gönlümün sultanı ol.
Ferhat toz diye yakasından silkiler seni. Ulan.
Sen bir anladın ne olamazsın be. Hü.
Bir gün dolmuşumun daimi yolcusu olacaksın Sultan. Abi durak önce, abi durak sonra.
Sultan abla.
Ne var lan?
Bu mektubu Ferhat abim yolladı. Çok önemliymiş.
İyi, hadi.
Fark ettin canıma, fark ettin gacı, yuttum ben hapı, içtim ilacı, sensiz.
Topon.
Yanlışım varsa düzeltin. Bu benim şarkı değil mi? Girmiş listelere. Vallahi girmiş. Billahi girmiş. Girmiş işte. Girmiş. Yaşasın.
Bir dakika.
Topon. Topon.
Ben dedim Eurovision'a girer bu parça şipşak.
Ulan dalga mı geçersiniz? Daha bir dakika önce makaraya sarardınız beni be.
Selim, sen bakma bu yalakalara. Ben sana demedim mi bu şarkı tutar diye? Yalnız altını biraz beslese miydik? Yani altyapılarını biraz böyle şey etseydik diyorum. He?
Susun! Ben dedim.
Ya yürüyün lan karakter fakirleri.
Ben hep dedim. Bu Selim'de sanatçı ruhu var dedim. Demedin de.
Demedin.
Vallahi dedim ama içimden demişimdir. Duymamışsındır. Ben hep sende bir ışık gördüm. Bu oğlanın şeyi parlayacak dedim.
Neyi?
Yıldızı.
Yürüyün lan. Dediklerinizi sayayım. Selim. Böyle şarkım olur Selim. Topon Selim. Unuttuğum bir şey var mı?
Bir de arabası demiştik.
Ha pardon, bir de onu demiştiniz.
Ee, ayıptır sorması Selim. Ne kadar sipali aldın bu şarkıdan Selim?
Vallahi para mara almadım. Kasetçi Rüstem'in arkadaşıydı. Beş sene satarsak biz sizi ararız dedi.
E niye aramadı peki?
Bilmem ki.
Aa, yürüyün. Hep beraber gidip alıyoruz senin hakkını. Hadi yürüyün.
Yürüyün lan.
Son bir şans ver bana. Bugün saat beşte sahilde her zaman buluştuğumuz yere gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Selim kardeş.
Bırak şimdi lan bu ayakları. Paramı ver.
Bir dakika. Sen bunları bana mı söyledin, ben mi yanlış anladım?
Ee, sen yanlış anladın abi.
Kızma abi şipşak. Bu yüzünden.
Bunu kusura bakma abi, salaktır. Konuşur öylesine.
Ulan tırsak tusbağlar. Hani hepiniz arkamdaydınız.
Baksana arkandayız zaten Selim.
Sizin ne bakımdan arkamda olduğunuz şimdi anlaşılmıştır.
Bana bak Selim kardeş. Bir daha boğazlarla bu dükkandan adımını atma, toplarım o ağzını.
Ee, pardon abi. Ama bizim şarkıyı satmışsınız, bize para mara veren yok.
Senin parayı daha bu sabah Rüstem'e verdim be kardeşim. Ben veririm Selim'e dedi.
Kaç lira verdi?
Bir milyar.
Bir milyar mı?
Saat beş buçuk oldu be. Sultanım gelmeyecek galiba.
Son bir şans daha vereceğim sana Ferhat. İnşallah her şey dediğin gibidir.
Ferhat?
Hayda. Nereden çıktı lan şimdi bu kız? Tam da sultanı çağırmışken. Sultan yine bu kızı görürse oyar beni vallahi. Ne yapacağım lan ben şimdi?
Ne yapıyorsun burada Ferhat?
Ee, yok bir şey. Sultanı beklerim. Senin ne işin var burada?
Ben de Kısmet Ana'ya gidecektim. Falı doğru çıktı. Ona teşekkür edecektim. Kocam eve geri döndü.
Öyle mi? Gözün aydın. Gözün aydın.
Aa bu ne be? Bu karının yine ne iş var lan burada?
Neyse ben kaçayım. Görüşürüz Ferhat.
Yarım saat geciktim diye hemen öteki sevgili mi çağırdı Ferhat? Aferin Ferhat.
Sultan bir saniye aşkım. Vallahi yanlış anladım be.
Ay ne yanlış anlayacağım be? Bir değil ikinci kez görürüm seni aynı karıyla. Maşallah her yerde şapur şupur öpüşürsünüz.
Yemin ediyorum seni bekliyordum Şahanem. Karı birden bitti yanımda, ne bileyim be.
İyi hiç boşuna yorulma Ferhat. Artık beni de arama. Artık bitti.
Sultan bir dur, bir yanlış anlama be.